Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. Bugün e, Meyve Risalesi'nin girişinden kısa bir ders yapacağız inşallah. Önemli bir konuya, tabiri caizse Risale-i Nur'da bir satır arası dersi mahiyetinde olacak. Önce ilgili bölümü okuyacak, sonra da e, aldığımız dersi ifade etmeye çalışacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve kerrim ve mecid ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ce'al li veziran min ehli Harun ahi üşdüd bihi ezri ve eşrik fi emri ke nusebbike kesira ve nezkuruke kesira inneke kunte bina basira. Allahümme iftah kulubana ve kuburana ve arvahana ve cesadana ve ebdanana ve esrarana ve kulana ve hayalana ve vehamena ve efhamena ve nefsaniyetena ve şahsiyetena ve naniyetena bi nurfetil mübin ve bi nurfetil karib ve bi nurfetil mutlak. Şualar on birinci Şua Meyve Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Felebise fissicni min min fissicni bid'a sinin ayetinin ihbarı ve sırrıyla Yusuf Aleyhisselam mahpusların piridir. Ve hapishane bir nevi medrese-i Yusufiye olur. Madem Risale-i Nur şakirtleri iki defadır çoklukla bu medreseye giriyorlar, elbette Risale-i Nur'un hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerinin kısacık hülasalarını bu terbiye için açılan dershanede okumak ve okutmakla tam terbiye almak lazım geliyor. İşte o hülasalardan beş altı tanesini beyan ediyoruz. Evet, burayı inşallah inceleyeceğiz. Şimdi baştaki ayet e, hem burada bir tefsir nüktesinde beyan etmek de gerekir. E, Yusuf Aleyhisselam'ın haksız yere işte Mısır e, elit tabakası hanımlarının, bir de Züleyha'nın bu manada o zaman o da Aziz'in hanımı, bir açıdan haksız suçlamaları neticesinde içeri, e, hapse atılması meselesiyle alakalı. E, ayette Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın ne kadar hapishanede kaldığının şifresi var. Bu şifreyi de biz nereden öğreniyoruz? Ortak bir cümle, kelime geçiyor. Bid'a sinin tabiri var. Bid'a sinin tabiri Rum suresinin başında geçiyor. Rum suresinin başında altı yüz yirmi yıllarına yakın olarak miladi altı yüz on yedi on sekiz o civarda veyahut da on beş yılları da olabilir. Ee, Bizans ve Sasani Devleti arasında ciddi bir savaş oluyor. Uzun süre savaşlar devam ediyor. Ve e, Filistin civarında Sasaniler Bizansları çok ağır bir ma- mağlubiyete uğratıyorlar. Hatta Orta Doğu'yu, Anadolu'nun büyük bir kısmını ta İstanbul'a kadar e, Sasaniler ele geçiriyorlar. Mısır'ı, e, e, Arabistan kısımlarını ele, ele geçirdiklerini görüyoruz. Orada e, diyor ki bid'a sinin içinde diyor e, Rumlar diyor, Sasanileri yenecekler diye, Romalılar yeneceği ayette ifade ediliyor. O zamanki e, mağlubiyetin e, savaş tekniği noktasından incelendiğinde böyle bir galibiyetin olması mucize olacak bir hadise olarak gözüküyor. Fakat Rabbül Alemin böyle bir şey olacağını orada ayette net olarak bildiriyor. Hazreti Ebubekir o ayetteki vaade dayanarak Übey bin Halef'le bir e, iddialaşıyorlar. E, iddiaya giriyorlar. Belli bir deve miktarında ya on veya otuz olabilir. Sonra e, oradaki bidasinin tabirini birkaç sene içinde diye ele aldığından dolayı Efendimiz diyor ki buradaki bidasinin üç ila dokuz yıldır diye bir hadiste uyarıda bulunuyor. Diyor ki git onunla diyor. üç ila dokuz yıl, dokuz yıla kadarlık bir süreyi, süreyi artır ve deve sayısını yüz yap diye söylüyor. Sonrasında e, Übey bin Halef Bedir Savaşı'nda e, Hazreti Peygamber tarafından bizzat öldürülüyor. E, Efendimizin savaşta öldürdüğü bir kişi olarak da e, geçer, bu anda bildirilir. Çünkü Efendimiz ta o yıllarda demiş ki seni ben öldüreceğim demiş. E, burada bir mucizesi bir daha görüyoruz Efendimizin. E, ve attığı mızrak Übey bin Halef'in sadece boynunu çizmesine rağmen o çizik onun ölümüne yol açıyor. Böylece o mucize de gerçekleşmiş oluyor. E, sonra Übey bin Halef'in e, o Bedir Savaşı'ndaki sonraki yılı altı yüz yirmi yedi yılında e, ne oluyor? Ninova Savaşı'nda Bizanslar Sasanileri ağır bir mağlubiyete uğratarak buradaki Bidasinin tabiri tam manası gerçekleşmiş oluyor. Bu çerçevede altı yüz on sekiz yılına da tekabül eder. Yani Bizansların Sasaniler mağlubiyeti. Buradaki Bidasinin Efendimizin üç ila dokuz yıl ele alması ve dokuz yıla kadar çıkarmasını Yusuf Aleyhisselam'ın da hapishanede kaldığı sürenin en az üç, en fazla dokuz yıl şeklinde olduğunu da anlayabiliyoruz. Bu da aslında bir Kur'an içi tefsir mahiyetinde de görülebilir. Demek ki nur talebeleri açısından da hapishaneye düşme süresi üç ila dokuz yıl olabilir diye anlaşılabilir bu çerçevede. Tabi bu hapse düşme meselesi illa fiziksel bir hapse düşme olarak da anlaşılmayabilir. Ee, manevi ilimlerde, sembol ve rüya ilminde e, Üstadın ifadesi de tazikat-ı dünyevi hapsi meselesi de var. yirmi üçüncü sözde. E, nur talebelerinin de bu çerçevede dünyevi baskılar altında kalmaları, bazen böyle e, akraba çevresi, sosyal çevreyle çeşitli imtihanlar neticesinde tazikat altında kalarak yaşadığı dönemlerde üç ila dokuz yıl şeklinde de anlaşılabilir. Genelde Üstad bir memlekette sekiz yıl kalıyormuş. E, artık bunu o okuyor ve soruyormuş bazen abilere, ben burada ne kadar sene kaldım diye. E, sene söylediklerini artık benim gitme zamanı gelmiş diye. Mesela Kastamonu yıllarında bu olmuş. Barla yıllarında sekiz yıl kalmış. Sonra Kastamonu'da sekiz yıl kalıyor. Sonra oradan Eskişehir'e, Afyon'a, işte Afyon'a geçiyor. Orada da bir sekiz yıl kaldıktan sonra da e, tekrar e, Barla'ya bu manada geri dönüyor. Aslında ondan sonra hürriyetini elde etmiş oluyor.
Evet, felebise fissicni bid'a sinin ayetinin ihbarı ve sırrıyla. Yusuf Aleyhisselam mahpusların piridir. İşte burada e, ayetlerin aynı zamanda bir hakikati, bir de sırrı boyutu olduğunu Üstad Fihrist Risalesi'nde e, birinci lema, ikinci lema, üçüncü lema gibi e, bölümlerde ifade ediyor. Orada nasıl ki Eyüp Aleyhisselam Medrese-i Eyyubiye olan hastalıkların ve hastanelerin piridir. Burada da hapishanelerin de aynı şekilde piri Yusuf Aleyhisselam'dır. Çünkü Yusuf Aleyhisselam hapishaneye bir mücrim olarak düşmedi, bir ma- mağdur olarak, bir mazlum olarak düştü veyahut da düşürüldü. Bu çerçevede e, en temiz mahkum kimdi diye sorulursa Yusuf Aleyhisselam da diyebiliriz. Bu çerçevede Yusuf Aleyhisselam da mahpusların piridir diye Üstad bu ayetten bir sırrı çıkartıyor. Ve hapishane diyor bir nevi medrese-i Yusufiye olur. Şimdi peygamberler bir müderris oldukları için ve Efendimizin İbn-i Mace'de geçen hadiste ben insanlara muallim olarak gönderildim hadisi çerçevesinde ele aldığımızda e, peygamberler bütün halk tabakalar için muallimdir. yüzde yirmilik özel bir halk tabakası için aynı zamanda müderristirler. Hikmeti de aynı zamanda onlara ders verirler. Muallimler ilmi ders verirler. Müderrisler ise hikmeti bu çerçevede insanlığa öğretirler. E, Yusuf Aleyhisselam da e, hapishanede kaldığı süre zarfı biraz uzun olduğu için üç ila dokuz yıl olduğundan dolayı orada hem bir önce muallimlik daha da müderrislik yaptığını da buradan Üstad ifade ediyor. Çünkü e, yirmi yedinci sözde e, Bedevi diyor, e, halk diyor Hazreti Peygamber'in sohbetine gelirdi. Bir saat kaldıklarında kalpleri diyor karınca ayak beslemeyecek hale gelirdi diyor. Bir gün kalanlar ise diyor medeni ümmeme e, gidip diyor üstatlık ve e, rehberi kemalat olacak derece bir seviye yükselirdi. Efendim e, üstadın e, bu böyle bir cümlesi var. Bu çerçevede e, Yusuf Aleyhisselam'ın da üç ila dokuz yıl aynı mekanda kalması elbette ve elbette bulunduğu e, hapishanedeki kişilere e, hem bir rehberi kemalat olma noktasında hem de bu çerçevede bir e, müderris olması noktasında hizmeti olduğunu akla net olarak gösteriyor. E, Salih Aleyhisselam'ın kıssasıyla da bildirildiği üzere peygamberlerin e, ümmetleri, onlara iman eden insanlar e, o devrin evliyaullah'ıdırlar. Onlar takvada ve e, bu manada tahkiki imanda yol alırlar. E, bu da Evliyaullah'ın kriterlerinden bir tanesidir. E, iki tanesidir. Yunus Suresinin bildirdiği üzere. Bu çerçevede Yunus, Yusuf Aleyhisselam'a da hapishanede iman eden, e, onun ümmeti olan kişiler de e, çünkü oradaki mahpuslara Yusuf Aleyhisselam e, iki tane genç rüyasını sorduğunda doğrudan doğruya tevhidi önce ders veriyor. Cenab-ı Hakk'ı vahid ve kahhar olarak anlatıyor. Ahirete imandan bahsediyor. Kendisinin Mısır dinine olmadığını, İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un dininden olduğunu aleyhisselam, aleyhisselam bildirdikten sonra da tevhidi anlatıyor ve onların ahirete iman etmelerine bu manada vesile olduktan sonra rüyalarını yormuştu. Bu da aslında rüya ilminin de bir tebliğde kullanılabileceğine de bir aslında e, modeldir, derstir. Yusuf Aleyhisselam da burada e, rüya ilmini tebliğde kullananların da piridir de denilebilir mesela. Bu çerçevede bakılırsa. Evet, ve hapishane bir nevi medrese-i Yusufiye olur. Tabi aynı zamanda şunu da biliyoruz yani. Şimdi orada hapse düşmüş iki mahkum rüyasını gören kişi üç ila dokuz yıl boyunca hapiste kalıp da ve insanlar da hapiste rüya görmelerine rağmen rüyalarını yorması olur mu? Olmaz. Yusuf Aleyhisselam'ın orada da çok sayıda rüyalarında mahpusların yorduğunu da e, o ayetten aslında çıkarmış oluyoruz. Şimdi madem Risale-i Nur şakirtleri iki defadır ki bahsettiği Eskişehir Hapishanesi ve bu çerçevede e, e, Deniz Hapishanesi meselesidir. Çünkü Deniz Hapishanesi ikinci Medrese-i Yusufiye'dir. Birincisi medrese, birinci Medrese-i Yusufiye Eskişehir'de olmuş. İki defadır çoklukla bu medreseye giriyorlar. Aslında Nur Talebelerinin Üniversitesi hapishanedir diye buradan Üstad enteresan bir bölüm çıkartıyor. E, Deniz Hapishanesi'nde hakikaten bir Medrese-i Yusufiye olduğu net olarak gözükmüş. Nice e, idamlık mahkumlar Nur talebesi haline gelmişler ve e, Taşköprü Sadık Bey gibi kaliteli Nur talebeleri de hapishanelerden çıkmış. Elbette diyor Risale-i Nur'un hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerinin kısacık hülasalarını, evet, burada aslında asıl işleyeceğimiz kısma geliyoruz. Bu terbiye için açılan dershanede. Aslında hapishanelerin varlık gayesi insanları içeri tıkmak değil. İnsanları dış dünyada kendileri kontrol edemeyen bu insanları ıslah etmek. Hatta önceden çocuk hapishaneleri ıslahhane adı verilirdi. Yani onları yararlı bir hale getirmek, toplumla barışık bir hale getirmek, kendileriyle barışık hale getirmek, vicdanlarıyla, Rableriyle bir barışık hale getirip salih kılmak aslında hedef burasıdır. Daha ötede yetişkinler için ise bir terbiyehanedir. Çocuklar için ıslahhane, büyükler için terbiyehanedir. Yani ne demek terbiyehane? Dış dünyada kusurdan kusura koşan, kemali elde edemeyen, gittikçe çürüyen bu insanları önce onlara insanlığı öğretip sonra kendi kemal noktaları nasıl yol alacaklarını onlara gösterme manasındadır. Yoksa bir kuduz köpek gibi insanları içeri atmak, onları diğer insanların zararından kurtarmak bir gaye değil burada. Bilakis o insanlar hastalıklıysa tedavi ettirmek, problemleri varsa problemlerini çözmek, e, cehaleti varsa cehaletini gidermek, bu manada ahlaki terbiye ihtiyacı varsa bu manada terbiye olacak hususlara onlara kavuşturacak şekilde hapishaneler aslında Bu manayla kurulmuş. Varlık gayesi aslında burasıdır. Cehennem de bu tarz çerçevede bir hapishanedir. Cehennem de aslında bir işkence, bir azap yeri değildir temelde. Orada o insanlardaki problem hususları tedavi etme, temizleme manası bulunur. Bu manada Mevlana Hazretleri de cehennem bir hastane, bir hapishane değil de hastane olarak da görmüş. Çünkü manevi hastalıklarından, yaralarından onların tedavi edileceği yer olarak görülüyor. Çünkü cennet hastalık olmadığından, olmadığından dolayı şu dünyada kalbini, ruhunu, vicdanını günahlarla hasta etmiş insanlar cehennem hastanesinde tedavi olurlar. Bazen bu tedavi cerrahi muamele tarzında olur. O da acı verebilir. Burada da yapılacak bir hadise bulunmuyor. Dünya hayatındaki tevbeler, istiğfarlar, hatta yaşanan, yaşanan göreceli zorluklar, sıkıntılar, belalar, musibetler, e, hatta kayıplar yeri gelince bunlar insandaki manevi hastalıkları tedavi edici bir rolü olduğunu Üstad e, Hastalar Risalesi sekizinci sekizinci devada işliyor. Çok kıymetli bir bahistir orası da. Diyor ki bu terbiye için açılan dershanede diyor, Risale-i Nur'un diyor bu hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerini okumak ve okutmakla diyor, tam terbiye almak lazım geliyor. Burası çok kıymetli bir bahis. Şimdi diyor okursan diyor terbiye alırsın. İhlas Risalesi'nde yirmi birinci lemada sonlara doğru diyor ki Risale-i Nur diyor terbiye etmiyor zannetmeyin diyor. Terbiye ediyor ama diyor bazen diyor hissiniz, hevanız, hevesleriniz diyor karışıyor. O yüzden diyor şiddet ikaz olmuyorsunuz. Yani Risale-i Nur okuyarak diyor kişi diyor bir terbiye sürecine girer. Fakat bu terbiye sürecini kişi tabirce hızlandırabilir mi? Çabucak bu terbiyeyi e, elde ettirebilir mi? Evet, burada da şifresini veriyor. Evet diyor, daha kısa bir yolla diyor bu terbiyeyi diyor elde edebilirsin diyor. Kısa zamanda diyor o terbiyeyi tam bir şekilde diyor tahsil edebilirsin. Tabirce kemaline diyor kırk yılda ulaşacakken dört yılda ulaşabilirsin. Mesela bu manada. Yani o olayı daha da hızlı bir hale getirebileceğini burada anlıyoruz. Üstadın on beş haftalık diyor medreselerdeki diyor tahkiki iman dersleri diyor. on beş yıllık diyor. on beş ayda, bazılarına on beş haftada, bazılarına on beş günde diyor tahsili mümkün diye akli manada söylüyor. Yine aynı şekilde kırk yılda diyor tekkelerde elde edilen diyor feyiz ve bu manada diyor nur dairesinde kırk dakikaya kadar inebiliyor diyor. kırk dakika olmasa da kırk gün, daha da kırk hafta, daha da kırk ay da olabilir, fark etmez. kırk ayda dört ay, dört yıl dört aya tekabül ediyor. Yine dörtlü rakamlar orada kendini gösteriyor. Burada da e, işin o süreci hızlandırmanın yöntemini anlatıyor. Bir daha okursak, Risale-i Nur'un diyor tema, hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerin kısaca hülasalarını bu terbiye için açılan dershanede okumak ve okutmakla tam terbiye almak, yani terbiye-i tammeye erişmek istiyorsan diyor, okuyacaksın ama diyor, bir de diyor okutacaksın. Yani aslında diyor burası madem medresedir diyor, artık diyor yıllarca diyor ders alarak diyor e, nur talebesi haline gelen kişiler diyor, e, diğer mahkumlara, risaleleri bilmeyen kişilere diyor, aynı zamanda okutmalılar diyor, beraber ders yapmalılar, müzakereli derslerde bulunmalılar ki e, yanlış hatırlamıyorsam e, Şualardaki bir bahiste Üstad bu Meyve Risalesi hakkında şöyle söylüyor. Diyor ki ilk altı, e, altıncı meseleden sonraki kısımları diyor beraber müzakere ve mütalaa edin diye söylüyor. Şimdi o zaman demek ilk altı bahis daha kolay anlaşılması ama altıdan sonraki kısımlar ki gerçekten zor kısımlardır. Buraların beraber müzakere ve mütalaa edilmesini e, Üstad kendisi zaten ders vermiş. Müzakerede bir taraf konuşmaz. İki taraf da kendi anladıklarını orada paylaşırlar. Bu şekilde metnin içine girmeye gayret gösterirler ki gerçekten bereketli okumalar da böyle oluyor. İşte burada da e, bunu yaparsanız ne olur diyor. Bunu yaptığınızda diyor, başkalarının diyor kırk yılda aldığı yolu siz dört yıl dört ayda alırsınız. Daha da hızlı. E, bu manada kırk haftada, yani yine e, bakıldığında kırk haftada ne kadar te- tekabül eder? Yıl elli iki hafta olduğu için e, yaklaşık dokuz ay dört, e, dokuz ayı geçer. dokuz ay civarı falan oluyor. Yani yanlış, yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü iki yüz seksen, e, kırk hafta iki yüz seksen gün yapar. O da dokuz ay e, iki yüz yetmiş, e, dokuz ay on gün. Yani aslında resmen bir doğuma tekabül ediyor. Doğum tarihine uydu. Bir insan doğum sürecini anlattı. Demek ki bu şekilde yapıldığında bir manevi doğum da meydana gelir, gelişme anlamında. Ki bu da bir ruhi gelişmeyi de aslında ifade ettiğini oradan da anlayabiliyoruz. Aslında bu noktadan bakıldığında e, Risale-i Nur'a hizmet eden kişiler ön planda özellikle ders yaparak, izahlı ders ederek, ders yaparak anlatan insanlar aslında ön planda kendi gelişimlerini hızlandırıyorlar. Yani bu manada aslında kendilerini kurtarıyorlar. Biz neden Risale-i Nur'a, imana, İslam'a hizmet ediyoruz? Çünkü biz kendi imanımızı kurtarmaya çalışıyoruz. İman ne zaman kurtulur? Hakkal yakin seviyeye çıktığında artık şüphesiz makamına, imanın şüphesiz ve vesvesesiz makamına ulaşır. İşte o zaman kişinin imanı gerçekten kurtulmuş olur. Risale-i Nur'un mesleği zaten Önce kendi imanını kurtarmak, sonra diğer insanların imanlarını takviye etme tarzındadır. Çünkü bir insan başkasının imanını kurtaramaz. Bu iman kurtarmak tabiri hakkal yakin imanını kastettiğinden dolayı bir insanın hakkal yakin imanı elde etmesi kendi gayretiyledir. Kendi gayretiyle meydana gelecek bir hadisedir. Nefsiyle, enaniyetiyle savaşırsa o zaman hakkal yakin imanı çıkabilir. Bunu da, bu da gönül işi olduğundan dolayı bir kere diğer insanın imanını kurtarmasını kurtaramaz ama imanını takviyesine hizmet, hizmeti olabilir. O da kendinde iman kuvveti varsa, nefsiyle savaşmışsa iman kuvveti elde etmiştir, enaniyetle savaşırsa. O zaman diğer insanlara e, ders yaptığında veya da izah ettiğinde ondaki iman kuvveti diğer insanların da kalplerine, ruhlarına sirayet eder. Onlara bir tabiri caizse o ders bir e, şarj cihazı gibi olur. Kalbini, ruhunu şarj eder. E, böyle bir artısı söz konusu olabilir. Ama ve lakin kurtulma bahsi kişinin kendi gayretiyle olacak bir hadisedir. O yüzden bu da e, rüştle ilgilidir. Bakara Suresi la ikrahe fi'd-din kad tebeyyene rüştü minel gayy diyor. Dinde zorlama yoktur. Rüşd diyor, gönül işidir diyor. E, rüştü diyor elde edemeyen diyor, gayya kuyusu olan nifak, nifak ehlinin düşeceği kuyuya düşebilir diye de orada ciddi bir uyarıda bulunuyor. Ama Efendimiz Aleyhisselam döneminde bu rüştü elde edenlerle rüştten uzak duranların arası gayya kuyusuyla bir dağın zirvesi kadar ayrıştığı da görülmüş, hissedilmiş, yaşanmış. Bu manada bakıldığında e, imana hizmet demek bir açıdan şudur. İman hakikatlerini bir buğday gibi düşünürsek, e, kalp ambarına, ruh ambarına bu manada buğday çekirdeklerini depoladıktan sonra e, başkalarına bu manada anlatmak tabiri caizse iç dünyada bir değirmenin çalışmaya başlaması anlamındadır. Bu değirmen artık çalışıyor, o hakikatler sindirilmeye başlıyor. İnsan aklı bir değirmen gibi, zaman, e, zaman da değirmen gibi gözükür. Döner döner tabiri caizse hakikatler etrafında. E, bu çerçevede bu buğday ve arpaları eğit, e, bu manada öğütür. Aynı zamanda derslerin feyzi bir su gibi olur. O unu tabiri caizse hamura döndürür. E, ve derslerde devam etmek bu hamuru yoğurmak anlamındadır. Sonrasında kalpteki muhabbetullah ateşinde de kalp ocağında bu iman hamuru pişirilir ve insanın iç dünyasında sıcacık iman ekmekleri, bu mana tahkiki iman ekmeği üretilmiş olur. Ve böyle bir insanın da sözleri diğer insanların kalplerine bir iman ekmeği olarak da ikram edilmiş olur. Ve lezzetine göre de bu iman ekmeğin içinde e, şeker manasında ve çeşitli gıdalarda bulunurlar. Diğer insanların kalplerinde mutmain edecek tarzda bir sohbeti, bir mükalemeyi orada e, şahit olunur. Bu şekilde bir sistematik aslında e, din dairesinde bulunuyor. Bundan dolayı aslında şunu rahatça söylüyoruz. İslam'a, imana hizmet eden kişi aslında ön planda kendi imanına, İslam'ına hizmet ediyor. Çünkü İmanını kurtarmak ancak böyle olabildiği için. Ve bu dönem çok vesveselerin, şüphelerin, kirli düşüncelerin, e, yalan bilgilerin ve yarım bilgilerin çok yaygın olduğu bir dönem olduğundan dolayı bir e, bilgi çağı denilen de bir enaniyet dönemi olduğundan dolayı e, bir insanın bu çerçevede e, tahkiki bir iman, daha da tahkiki bir İslam, daha da tahkiki bir ihsan şeklinde bir yolculuğu yapmasında zaruri olduğu gözle görülüyor. İşte bu manada bakıldığında hakkal yakin bir imanı elde etmek için kısa bir yöntem mi istiyoruz? İslam'a hizmet etmeliyiz. Nasıl? Bir kişi dahi olsa bildiklerimizi paylaşmalıyız, anlatmalıyız, ifade etmeliyiz. Onlara Rabbimizi tanıtmalıyız, Rabbimizi sevdirmeliyiz. Hakkın ve hakikatin dili olmalıyız ve insanın yaratılışından gaye olan hakkı beyan etme vazifesini yerine getirmeliyiz. Rahman suresinde vurgulandığı üzere. Hakkı beyan edebilmek için de Kur'an'daki Kur'an'ın sırları ve nurları mahiyetinde olan hakikat ve hak nurlarını önce kendimiz tahsil edip sonra bunları ikna edecek tarzda iç dünyamızı organize ederek sonra da bunları beyan edecek şekilde e, Hak ve Mübin isimlerine bir mazhariyeti Rabbül Alemin'den istemek gerektiği anlaşılıyor. O yüzden hizmet eden önce kendine hizmet ediyor aslında. Kendi imanını kurtarmaya çalışıyor. Başkalarına o dersin yarayıp yaramaması hiç önemli değildir. O ders, dersi izah eden kişinin, yapan kişinin nefsine, şahsiyetine, enaniyetine, hevasına, hevesine, vehmine, faraziyesine, e, hayaline bu manada e, tesir ediyorsa o ders zaten sonuç vermiştir. Bazen usta sorarmış ağabeylere ders nasıl oldu diye. Ders iyi oldu derlerse iyi olmamış dermiş. Çünkü o dersi diyor sen beğenmeyeceksin diyor. Eğer ders çok kötü geçti, iyi olmadı üstadım dedikleri zaman o güzel olmuş diyormuş. Çünkü e, orada kişi beğenemediği için Rabbül Alemin orada ayrı bir tesir halk eder diyor. Yani ders diyor ucuba yol açmamalı diyor aslında diyor. O ders diyor senin beğenmen önemli değil ki değil diyor. O dersin diyor Rabbül Alemin'in beğenmesi önemlidir diyor. Ve Rabbül Alemin diyor beğendiği ders diyor sana beğendirmez diyor. O derse diyor sen kulp takarsın diyor. Çünkü diyor senin diyor iç dünyanda e, Üstad şu sistematiği zaten bildiğini e, Mesnevi diyor ki dört hastalıkta ifade etmiş. Kendini beğenmek diyor konuşmasını, amelini beğenmek ucuptur. Ucubun diyor kökü diyor yeistir diyor. Ve yeisten diyor bir dal daha çıkar diyor temelde. İki dal çıkar. Biri ucup, ucup savunma psikolojisidir. O da Hutbe-i Şamiye'de ifade eder. Yeisten diyor bir de mükemmeliyetçilik hastalığı çıkar diyor. Şimdi diyor bir kişi diyor yaptığı dersi beğeniyorsa ki mükemmeliyetçi olduğu için diyor temelde genelde hemen herkeste yeis vardır. O yüzden diyor aslında diyor o ders diyor beğen, beğen, beğenmesi demek diyor.
Beğeniyorsa aslında diyor, o mükemmelliyetçiliğinden dolayı diyor beğenmiştir. Bu sefer diyor o ders kendine mal etmiş olacak diyor. Ne zaman diyor o dersi beğenmezse diyor, o zaman diyor o mükemmelliyetçiliği diyor oradan hisse alamaz. Aynı zamanda diyor savunma psikolojisi yapamaz. Çünkü o dersi Cenab-ı e, tabiri diğer insana takdim edecek derecede kaliteli görmüyordur. O yüzden de Rabbül Alemin diyor böyle yarım yamalak tabiri caizse e, kişilerin de dünyasında beğenilecek tarzı olmayan derslere muazzam tesir verir. Ummadık kelimeler, ummadık yerler o dersi dinleyenlerin kalbine, ruhuna yer eder. Burada Cenab-ı Hak aslında tabiri caizse dersi yapanı koruyor. Dersi izah eden kişi. E, bu da aslında e, Rabbül Alemin'in hizmetteki bir e, tabiri hizmet içi kerametlerden bir tanesidir. E, burada Üstad Efendi ben kendimi beğenmiyorum, beni beğenenleri de beğenmiyorum cümlesini de aslında oradaki e, hizmeti yapan talebeye de yaşattırıyor. Böylece aslında ne o beğenebiliyor kendini ne de onu başkalarına beğendirebiliyor. Ortada aslında halis, muhlis, güzel bir ders kalıyor. Ve Rabbül Alemin orada da aslında kişinin ummadığı tesiri halk ederek de e, o hizmetin de yürümesinde Cenab-ı Hak sebebi tabiri aradan çıkartıyor. Ve senin diyor beğenmediğin, hoşlanmadığın o derse diyor ben diyor muazzam tesir vereceğim diyor. Böyle dersler daha kutsidirler. Üstad da bu noktayı bildiğinden dolayı ağabeylerin tepkilerine de göre de böyle cevap verilmiş. Ve Cenab-ı Hak katında makbul dersleri, mahbub dersleri bizlere ihsan eylesin ve bu şekilde bu derslerle bizim imanımızı, İslam'ımızı, ihsanımızı tahkik kılsın. Hakkı bir imanı bizlere kavuştursun ve Risale-i Nur vasıtasıyla tam bir terbiye alarak kemale kısa sürede ererek diğer insanların terbiyesi için çalışan e, Rabbani bir kul bizleri e, olmayı nasip eylesin ve e, Rabbaniyet makamından feyiz alıp diğer insanların ıslahına ve irşadına da hizmetkar olanlardan bizleri kılsın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.